Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego City modifiyeye bakacağız. Yani yaptığım modifiyeye bakacağız. İyi arkadaşlar, öncelikle modifiye yaparken şu iki arabayı kullandım. Ya bundan parçalarını aldım, taktım mesela. Değiştirdim parçalarının yerlerini. Ve güzel değişik bir şey ortaya çıktı. Bunu üstü açık yapmaya çalıştım. Böyle yarış arabası gibi oldu. Arkadaşlar Porsche'ye dokunmadım. Porsche'ye dokunmadım. Çünkü modifiyelenecek bir yanı yok. Zaten bu tarz arabalar modifiyelenmiyor. Şu tarz arabalar. Ben de bunu bu şekilde bıraktım. Benim üç tane arabam. Üçünü de canım arkadaşım Eymen hediye etti. İyi, severek oynuyorum. Yani oynuyorum demişim. Severek saklıyorum. Yani bu şeyleri yaparken bunu kullanmadım. Öncelikle şu araba Trendyol'da dört yüz beş yüz lira, bunun fiyatını bilmiyorum. Ee, bu normalde bir şey arabası. Burada bir tane daha cam var. Normalde bu araba şu şekilde. Bu şekildeydi. Şurasında bir tane daha cam vardı. Ben onu çıkardım. Üstü açık yapmak istediğim için bunu buradan alıp şuraya taktım. Bir dakika. Buraya taktım. Bu şekilde oldu. Sonracığıma şu arkadaki ledler, şuradaki ledin bir tanesini söktüm. Şuradaki. Diğerini de söktüm. Onları da bu kısımları bu şekilde taktım. Arkadaşlar video kalitesi çok kötü, kusura bakmayın. Sonra şu gördüğünüz şu iki parçayı şu arabanın şuralarından çıkardım. Bir burasından, bir burasından. Yani şuralarından. Şu kısmından. Şu kısımlarından çıkardım çünkü bu parça, yani şu parçaya benzer bir parçalar daha var. Arabanın kendi içinde. Ee, öyle şey yapmayın diye, karıştırmayın diye daha rahat göstermeye çalıştım. Neyse, bu araba böyle oldu. Bu araba bitti. Son, yani bu araba bitti derken bu arabanın aslında bu kısımlarında şu parça vardı. Şu parça vardı. Bu parçayı çıkarıp bu arabaya taktım. İki parçayı da çıkardım. Böyle jigs oldu. Değişik bir şey oldu. Geldik bu arabaya. Öncelikle arka kısmında biraz, yani biraz değil, bayağı bir oynama yaptım. Önden başlayalım direkt. Şu kısımlar. Şu parçayı çıkarmadan, arkadaşlar sesim kısık, kusura bakmayın.
Şurada bir siyah parça var, görüyor musunuz? Şurada. Aha bu gördüğünüz siyah parçaları kırmadan, yani çıkarmadan bunu buradan, bu araba normalde bu şekildeyken, bakın takıyorum, göstereyim. Tek elle de yapmak zor oluyor ya, bir kameramı alsam ama param yetmez. Bu normalde bu şekilde duruyor. Ama bunu buradan çıkarıp ters takıyorsunuz şu şekilde. Tamam. Diğeri için de aynı şekilde. Sonra dediğim gibi şu iki yerlerini oynadım. Geldik yanlara. Arkadaşlar şu gördüğünüz parça arabada şu kısımda duruyor. Şu tam da şu kısımda duruyor. Ben onu oradan alıp çıkarıp şuraya taktım. Diğer kısım için de aynı şekilde. Arkadaşlar burada başka şey oynadım. İyi, bu orayı çıkardıktan sonra şu kısım şöyle boş kalıyor bakın. Şurası boş kalıyor. Ben de orası boş kalmaması için arka tarafta bulunan iyi ama arka tarafa geçmeden yapmam lazım onu. Bu parça, şu gördüğünüz parça arka taraf arka taraflarda bulunuyor. Arka taraf çok karışık. Bakarak yap, yaparsınız orayı. Arka taraftan iki tanesini de çıkarıyorsunuz. Birini handa dakika. Birini bu boşluğa. Birini bu boşluğa. Diğerini de aynı işlemle bu boşluğa takıyorsunuz. Ondan sonra cima. Şu üst kısımda gördüğünüz şu parça ve şu parça normalde arkalarda duruyordu. Yani şu led led ya sesim kısılıyor ya. Arkadaşlar videoyu çok uzatmayacağım. Çünkü sesim gittikçe kısılıyor. Ar- Şimdi şu gördüğünüz ledlerin olduğu yere normalde şu iki yazılı şey vardı. Onu oradan çıkardım. Buraya taktım. Sonracığıma e, şu parçalar. Bir dakika. Şu parça. Normalde bunun stickerlı bu. Ben burada kötü görünmesin diye stickerını çıkardım. Siz de stickerını çıkarıp şuraya takabilirsiniz. Biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle. Buraya takabilirsiniz. Altına hem yapıştığında da kaybolmuyor. Bu parçaların bir tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıdaydı. Bunları çıkarıp Şu iki boşluk var ya, oralara taktım. Şu gördüğünüz iki boşluğa. Takabilirsem. Evet, bu şekilde yaptım. Arka tarafı da size göstereyim. Arka tarafı anlayabilirsiniz, anlayın. Bir dakika ya, takamadım. Neyse. İyi, şu gördüğünüz arka tarafı bakarak anlamaya çalışayım. Çünkü anlatamayacağım kadar karma karışık bu arka kısım. Sıkıntılı. Sonuç olarak bu şekilde arkadaşlar. Bir havalı montaj girelim sona. Ne kadar havalı onu bilmiyorum. Başlıyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Havalı montaj. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atar, like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız cidden beni çok sevindirirsiniz. O zaman görüşürüz bir dahaki videoda. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.